Yayınıma hoş geldiniz. Kardeş Pakistan'da TİHA'larımız. TB2'lerden sonra Akıncı TİHA'lar kardeş Pakistan'da. Tabii ki Ermenistan'ı silahlandıran Hindistan Başkanı Modi'ye kötü haber. TB2'den sonra Akıncı'yla özellikle önemli bir kuvvetli silaha ulaştı Pakistan. Yani hem denizde hem karada Hindistan'ın hava savunma sistemlerine görünmeden birçok operasyona imza atabilir bu silahlar. Hindistan endişeli ve öfkelerini de Ermenistan'a silah yağdırarak ve Yunanistan'la askeri işbirliği anlaşmaları yaparak çıkarmaya çalışıyorlar. Son dönemde Batı'nın sevdiği bir müttefik olmaya çalışan, bunda mesafe kat eden Hindistan, Çin'e karşı bölgede Batı'nın kovboyu olmaya pek meraklı gibi. Bir taraftan da TÜRKİYE, Pakistan ve Azerbaycan'ın Turan hilaline karşı da oldukça tabii ki tedirgin. Pakistan Türk değil deniyor ama Türklerle ilgili tüm projelerde kardeşliğini hep gösterdi, göstermeye de devam ediyor. Ama en son Hindistan'ın Ermenistan'a Pigata füzeleri ve Akash füzeleri vermesi ve İran üzerinden çok sayıda silahın hunharca, tonlarca kamyonlar ve tırlarla, onlarca tırla Ermenistan'a sevkiyle AZERBAYCAN ve Ermenistan arasındaki barış sürecini sabote etme yönünde adımlar. Son dakika açıklaması olarak geçenlerde verdiğimiz Mark 155 milimetrelik obüslerini de Ermenistan'a teklif etti. Ödeme kolaylığı dedi, her yönden yardımcı oluruz diye. Hindistan Ermenistan'a silahlar yağdırmasının nedeni tabii ki birçok açıdan değerlendirilebilir. Bir taraftan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Ermeni lobisi, Fransa'daki lobi ve Kanada'daki lobi boş durmuyor. Malum Batı'nın bölgedeki sadık müttefiği olmak isteyen Hindistan'ın bu konuda Kafkasya'da da Batı yanlısı politika izlemesi sır değil. Ayrıca Hindistan Başkanı Modi kendisine bir soru yöneltiliyor. Neden bu kadar silah veriyorsunuz? Yani Ermenistan'la ilgili silah vermenizden AZERBAYCAN rahatsız. Tabii ki Modi hemen cevabı yapıştırıyor. TÜRKİYE ve AZERBAYCAN bölgede bize karşı pakt oluşturdular. Biz bölgede bunu tehdit olarak gördük. Onların birlikteliği tabii ki güçlü ülkeler olduğu için TÜRKİYE, AZERBAYCAN ve Pakistan Hindistan'a da karşı bir pakt. Biz de buna karşılık vermemiz gerekiyordu. İran, Ermenistan üçgeninde bir tabii ki ittifak oluşturduk. Ermenistan'ı destekleyeceğiz. Onlar nasıl Pakistan'ı destekliyor? Pakistan nasıl Azerbaycan'ı bölgede destekliyor? Biz de bu konuda desteğiz diye. Aslında size yayınımda pek konuyla alakalı olmasa da bir konuda önemli bir dayanağı belirtmek istiyorum.
Hindistan'la Ermenistan'ın köken olarak çok önceki yıllardan, yani çok uzun zaman önceden Ermeni kökenlilerin Hindistan'dan o bölgeye geldiklerine dair iddialar, bilim adamlarının hipotezleri, düşünceleri oldukça fazla. Buradan da kaynaklanan bir sıcaklık ve bir yakınlık olabilir. Bu bir küçük neden ama asıl neden Batı'nın politikalarından çok daha fazla rol kapıp Batı'yla daha entegre olarak kalabalık nüfusunu doyurmak için kaynağı ve sermayeyi Hindistan'a çekmek. Malum hava kirliliğinin ve kişi başına düşen gelirin yine en az olduğu ülkelerden birisi Hindistan. Malumunuz Çin'i bile geçtiler nüfus artışında. Ama tabii ki hastalıklar, ülkenin sağlık yapısının bu kadar çok insana bakamaması çok büyük sorunlar. Şimdi konuyu dağıtmadan şunu söyleyeceğim. TÜRKİYE baktı ki Ermenistan'a silah yığıyor Hindistan. Tabii ki kardeş ülke istedi. Milgem projesiyle savaş korvetleri yapıyor Pakistan ama bir taraftan da Pakistan'a Akıncı TİHA'yla güzel bir mesaj verdi Hindistan'a. Hatırlatayım size isterseniz. S-400 ile ilgili Amerika Birleşik Devletleri başımızı ne kadar ağrıtmıştı? Biz demiştik ki savunma füzesi aldık. Neden rahatsızsınız? Onlar bir türlü açıklama yapamıyordu. Bizim sistemleri bozuyor, entegre değil diye. İşte S-400 bizim sistemlerimizdeki açıkları görür, Ruslara bilgi verir diye. Ama ne var ki gün geldi Hindistan'da Rusya'dan S-400 aldı. Bize CAATSA yaptırımlarını uygulayan Amerika Birleşik Devletleri S-400 aldın diye Hindistan'a da aynı yaptırımı uygulaması gerekiyordu. Ama bizi dehşete düşüren cümleler Beyaz Saray Sözcüsü'nden gelmişti. Beyaz Saray Sözcüsü'nün yaptığı açıklamalar tabii ki yenilir yutulur değildi. Hindistan'ın özel bir durumu var. Aman Allah'ım. Hindistan'ın özel bir durumu var. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye karşı çifte standartını burada da göstermişti. Yani Türkiye'ye yaptırım, Türkiye'ye silah satmama, müttefiğine karşı müttefiklik görevlerini yerine getirmeme suçu işliyordu Amerika. Ama Hindistan'a ise hiçbir şekilde bir yaptırım yok. Yani demem odur ki bölgede Hindistan'ın bu yoğun sevkiyatına karşılık Türkiye'nin de kardeş Pakistan'a stratejik ve dünyada savaşların seyrini değiştiren bu dijital harika silahlardan sağlaması bir denge sağlama açısından çok önemli. Açıkça söylemek gerekirse İmran Han dönemindeki o sıkı fıkı ilişkilerimiz veya daha doğrusu zirvede açıklamalarla birbirimize destek sözleri maalesef Pakistan'ın şu anki yeni başbakanı Şahbaz'da gerçekleşmiyor. Türkiye'yi sevdiği bilinen ve Erdoğan'la ilişkileri çok iyi olan Sayın Şahbaz'ın tabii ki hepimizin beklediği kritik dönemdeki açıklamalarını ABD'nin desteğiyle göreve gelmesinden ötürü mü bilmem ama tabii ki içimizi doyuran AZERBAYCAN'ın son yaşadığı krizlerde ve savaşlarda beklediğimiz desteği açıkça dünya kamuoyunu sallayarak veremeyen bir portre çizdi.
TÜRKİYE, İmran Han döneminde Sayın Erdoğan'ın yaptığı ziyarette bizim için evet Çanakkale neyse Keşmir odur diyerek Hindistan'ı titreten bir açıklama yapmıştı. Yani gerekirse sizin için Hindistan'la da savaşırız gibi. Bu çok önemli bir ittifaklık açıklamasıydı. Dedim ya, TÜRKİYE bölgede kritik bir ülke. Pakistan çok güçlü ama rezervi çok az. Şimdi Pakistan'ın Merkez Bankası'ndaki parayı söylesek nüfusu oranla şaşırırsınız. Bir ara o kadar para bitmiş ki Pakistan'ın Merkez Bankası'nda 7-8 milyar dolarlık bir para kalmış. Birçok körfez ülkesiyle likidite sıkıntısını çözmeye çalışan Pakistan'ın yaşadığı travmalar hepimizi yüreğini acıttı. Aslında bir yönden de İmran Han döneminde bu paralar ne oldu, biraz daha ne oldu diye tabii ki insan sormuyor değil. Ama şunu söylemek istiyorum. Artık bölgede bir Türk gücü var. Ve Türk gücünün bölgede taşkınlık yapan, gücümüzü Kafkasya'da kırmaya çalışan, Kafkasya'nın barış havzası olmasını engellemeye çalışan Hindistan ve İran'ın silahlandırma çabaları bölgede Türkiye'nin karşı ataklarıyla boşa çıkacak. TÜRKİYE bölgede yeni ortaklarıyla ve geliştirdiği sıkı politikalarla çok daha güzel bir dönemin kapısını aralıyor. Biz kardeş Pakistan'ı yalnız bırakmayız. Sayın Şahbaz da bilsin ki TÜRKİYE yanında. TÜRKİYE ile daha entegre ve daha güçlü, daha ofansif bir politika gütmeli Sayın Şahbaz. Çünkü böyle bir durum bölgede barışın devamında çok önemli. Fay hatlarının iyiden iyiye kırıldığı, en ufak bir siyasi anlaşmazlığı ve çekişmenin bölgede milletler ve devletler arasında çatışmaya döndüğü, kuzeyimizde ve güneyimizde her yerde ateş çemberinin hiç durmadığı bu bölgede istikrarlı ve güçlü kalmak çok önemli. Siz güçlü kalırken sadece sınırlarınız içerisinde değil, müttefiklerinizle dışarıda güçlü tutarak kendi güveninizi çok daha iyi sağlarsınız. Unutmayın, Türkiye'nin güvenliğinin bir ucu da Doğu, evet doğudaki o sac ayaklarından birisi de Pakistan'dır. Bu çok önemli bir durumdur tabii ki. Değerli izleyenlerim, bölgede Modi'nin, Hindistan'ın yaptığı çılgınlıklar. Buna karşı da Türk dünyasının, tabii ki lider ülkesi Türkiye'nin yaptığı adımlar ve bu denge politikalarını değindik. Pakistan'daki son durumla değindik. Ama şu bilinmelidir ki TÜRKİYE durmuyor. TÜRKİYE büyüyor. Türkiye'nin etki gücü çok büyüyor. Lütfen Serbest Kürsü 2'yi izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olun ve bu yayını herkesle paylaşın. Bilin ki Wikipedia'lardan, şuradan buradan, ansiklopedilerden yayın olmaz. Yayın milli bir ruhla, bilgiyle, araştırmayla ve iyi analizle olur. Onun adresi de burası. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.